Ben bununla mı röportaj yapıyorum, bununla mı? <laughs> Özgür medyaya yapılan baskılar bence bitmeli. Tabii bizim hakkımızda söylenen olumsuz şeyler medya tarafından, bunlar da bitmeli. Bitmediği takdirde biz de kendi önlemlerimizi alacağız. Özellikle sosyal medyadan hakemlere ve lige yapılan eleştirileri de kabul etmek mümkün değil. Bence en zayıf halka Talat. Bir de ileride bir tane kel var, Kalyo. Tolga, onlar bence gitmeli. Göndereceğim. En kısa zamanda göndereceğim. Var bir iki tane <laughs> var, onların da onların da kulağını çekeceğiz. Soyunma odamız bizim namusumuz. İsmi neydi canım senin? Batu. Batucuğum, biz büyük bir camiayız. Ee, bizde öyle şeyler olmaz. Sadece benim sözüm geçer. Köstebek demeyelim de heyecanlı arkadaşlar var. Soyunma odamız bizim yatak odamızdır. Bu tarz bilgilerin sızmaması için elimizden geleni ileriki günlerde yapacağız. Kol kırılır, yer içinde kalır. Bu sene çok para harcayarak eee, iyi isimleri takımımıza getirdik. Tabii bunda bir karşılığı var. Biz bu karşılığı görmek istiyoruz. Oyuncularımız bunun karşılığı olarak birinci olmak için elinden geleni yapıyorlar. E, seyircilerimizin de üzerine düşen, taraftarların üzerine düşen bizi takip etmeleri, maçlar gelip desteklemeleri.